Sadece bu şekilde kıyma pişireceksiniz.
Tereyağını bitkisel yağla tavada eritin. Birkaç diş sarımsak kızartın. Lahanayı dilimleyin ve tavaya koyun. Kıymayı bir kaseye koyun. İnce doğranmış yeşil soğan ekleyin. Tatlı kırmızı biberle baharatlayın. Muskat, Provans otları, tuz. İnce doğranmış sarımsak koyun. Karabiber ekleyin ve iyice karıştırın. Lahananın üzerine bir köfte koyun. iki dakika kızartın. Lahanayı köftelerle birlikte fırın tepsisine koyun. Kırmızı soğanı halka halka doğrayın. Etin üzerine koyun. Karabiber ve tuzla baharatlayın. Rendelenmiş kabak koyun. Yunan yoğurdu karıştırın. İnce doğranmış yeşil soğanla domates salçası, ince doğranmış dereotu, sosu sebzelerin üzerine koyun. kırk beş dakika pişirin.